Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. İlk metre ile birlikte Bambinur orta kulvardan atak yaptı ve koşuyu force etmeye başladı. Dışına da Elbruz dolandı. Evet, bu ikilinin liderlik mücadelesiyle son bin iki yüz metre geçiliyor. Şimdi Elbruz numarayı aldı. Öndeki boy farklı liderlik Emret ikincilikte Bambinur'u görüyorum. Hemen dışında Barakuda da var değerli seyirciler ve son bin metre geçiliyor. Elbruz önde. iki buçuk boy farklı liderliğini koruyor. Barakuda ikincilikte, Islander üçüncülükte, Bambinur dördüncülükte, Karabeyhan beşincilikte, Lockton Boy altıncılıkta, Tempesta yedincilikte. Son sekiz yüz metre bu sırayla geçilirken Elbruz da temposunu koruyor ve üç boy farklı liderlikle son altı yüz metreye doğru geliyor. Barakuda ikincilikte, Karabeyhan üçüncülüğe girdi, Islander dördüncülükte, dış kulvarda Lockton Boy beşincilikte, iç kulvarda Bambinur da var. Atlar son düzlüğe çıktılar ve orta kulvarda yarışı sürdüren Elbruz koşudaki liderliğini korumaya çalışıyor. Karabeyhan sprinte kalktı. Dış kulvardan evet Barakuda ile birlikte ve orta kulvardan şimdi Karabeyhan koşuya hakim olmaya çalışıyor. Bunu da başarıyor. Son iki yüz metreye doğru Karabeyhan'ın liderliğinde geliniyor. Dış kulvardan Lockton Boy'un gayretlerini görüyorum. İkinciliğe girdi Lockton Boy ancak Karabeyhan koşudaki liderliğini yine üç boy dört boy olarak koruyor ve son yüz metreye de lider olarak Karabeyhan geçiyor. Şimdi beş boy kadar Karabeyhan önde, potayı Karabeyhan buluyor. Lockton Boy ikinci, Barakuda üçüncü ve Elbruz da dördüncü olarak yarışı tamamlıyorlar.